Fırında sis köfte tarifi için malzemeler. Köfte harcı için iki yüz elli gram kıyma, üç yemek kaşığı galeta unu, bir orta boy soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, kırmızı toz biber, karabiber, tuz, kimyon, maydanoz, çay bardak su. Sis dizmek için beş altı ciğerili domates, kırmızı biber, yeşil biber, kıymayı, galeta unu ve diğer malzemeleri bir kaba alıyoruz. Köfte harcını iyice yoğurup tüm malzemeleri harmanlıyoruz. Şişe dizmek istediğiniz sebzeleri kesiyoruz. Harmanladığımız harçtan küçük top şeklinde köfteler elde ediyoruz. Bir köfte bir sebze olmak üzere şişe diziyoruz. Bir tepsiye veya borcama yerleştiriyoruz. Üzerlerine biraz sıvı yağ sürüyoruz ve önceden iki yüz derece ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyoruz. Fırına koyduktan on beş dakika sonra şişleri bir kez çeviriyoruz. Pilav ve yoğurt ile servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.